Selamlar. Ne haber, nasılsınız? Umarım her biriniz çok çok iyisinizdir. Ne yapıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Bugünkü videomuz sosyal medya üzerine olacak. Öncelikle konunun uzmanı değilim. Hatta herhangi bir konuda uzmanlığım yok. Tamamen kendi kişisel fikirlerimi anlatacağım bugün sizlere, her videoda olduğu gibi. Bugün sosyal medyanın insan ilişkileri, insan hayatı ve en çok da gençlerin hayatı üzerindeki etkilerini konuşacağız. Bir önceki videomda bahsettiğim zorbalık e, olayı da değil tam olarak. Kilo işleri, işte insanların birbirine karışması muhabbetini ve gençlerin sosyal medya üzerinden etkilenmeye başlamasını anlatmıştım. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Gençler sosyal medyadan çok fazlasıyla etkileniyorlar. Bu her bakımdan olabilir. İşte farklı ülkeleri görmek, işte kıyafet kültürü mesela en basitinden, akımlar çok fazlasıyla etkiliyor. Dediğim gibi fizik, özellikle güzellik algıları falan çok değişti. Yani eskiden de güzellik algıları vardı ama hani doğal güzellik dediğimiz bir şey vardır ya, genelde onun üzerinden, çok eskilerden bahsediyorum, gidiliyordu mesela. Artık öyle bir şey yok. Estetiksiz, iyi ki bir de konuşabilsem, estetiksiz suratları mesela kimse ya beğenmiyor ya da çok beğeniyorlar mesela. Hani bir ortası yok bu işin, anladınız mı? Kimisi diyor estetikle ben de güzel olurdum. Ya da o kadar estetik yapılır mı? Ya da abi estetikli falan da yine de çok güzel falan muhabbetleri dönüyor. Ve insanlar, özellikle de gençler dediğimiz kitle, kendilerini beğenmemeye başladılar. Kendilerini sevmemeye başladılar ve bu hayatta unutmayın ki kişisel gelişiminizde, topluma faydalı oluşunuzda, her şeyde kendinizi sevmekten geçiyor her şey. Ee, onun için ben bunun topluma da çok zarar verdiğini düşünüyorum. Yani insanlar kendilerini sevmiyorlar, kendilerine gücü fark edemiyorlar, kendi kişisel gelişimlerine değil sürekli kendilerinin üzerindeki gelişime odaklanmaya çalışıyorlar. İşte aman kilolu muyum, diyet yapayım, işte yüzüm mü çirkin, makyaj yapmayı öğreneyim falan. Daha on iki on üç yaşındaki çocuklar bunları dert ediniyorlar kendilerine. Yani ben de on üç yaşındayken dünyayı kurtarmayı düşünmüyordum elbette ya da kişisel gelişim bilmem ne kendimi geliştireyim falan diye düşünmüyordum ama en azından daha e, çocuksu, daha mantıklı dertlerim vardı en azından. Nasıl makyaj yapacağımı düşünmüyordum. Biz maksimum işte annemizin, ablamızın e, makyaj malzemelerini alıp yüzümüze saçma sapan sanatsal çalışmalar yapmaya çalışıyorduk en azından. Şimdiki çocuklar hani full kendilerini güzel bulma şeyindeler. O beni çok üzüyor. Yani sokağa çıkıyorsunuz mesela, bakıyorsunuz. Yani bir meme vardı, hatırlar mısınız bilmiyorum, bu abla benden küçük mü diye. Tam olarak o şeyi yaşıyorum yani, anladınız mı? Dışarı bir çıkıyorum. Abi bir kendime bakıyorum. Ya diyorum ben mi acaba hani anormal giyiniyorum? Bir küçücük çocuklara, kızlara bakıyorum.
Yok ya diyorum, hani ben anormal giyinmiyorum. Bence bunlar anormal diyorum. Bir şey de dememeye çalışıyorum. Çünkü hani sonuçta biz de o yaşlardan geçtik. Yani çok normal bir şeylerden etkilenmeleri. Ama dediğim gibi bu her daim olumlu yönde olmuyor bu etkilenme. İşte kendilerini beğenmeme, kendilerini nefret etme, işte kendilerini toplumdan soyutlama olarak da dönüş sağlayabiliyor maalesef. Ve ben şey sevmiyorum ya. Allah var yani şimdi küçücük küçücük çocuklar yani koca insan gibi giyiniyorlar. Yani körpecik cilt muhabbeti vardır ya, işte anneler hep der ya yavrum siz daha gençsiniz işte makyaj yapmayın falan. Aynı o kişiye dönüşüyorum yani. Gerek yok ablacığım. Gerek yok yani. Büyüyünce yani istersen yine yapıyorsun zaten ama küçüksün yani, git oyununu oyna, hayatın tadını çıkar. Yani bir derdin tasan yoksa, yani herkesin illa küçük de olsa derdi olabilir, orası ayrı mesela, asla derdinizi aşağılamıyorum. Ama ve lakin yani tadını çıkarmaya çalışın hayatın birazcık. Hani makyajla güzellikle uğraşacağınıza. Yani ben bile arada şey oluyorum yani işte. Aman diyorum bugün de eşofman tişört çıkayım. Yani pijamayla falan dışarı çıktığım zamanlar oluyor mesela, anladınız mı? Çünkü hani moda programına çıkmıyorsunuz, anladınız mı? Dışarı çıkıyorsunuz sadece. Yani çok bir, böyle hani parti bir yerde değil yani. Doğum günü partisine gidersin işte arkadaşının, küçük yaştakiler ne yapıyor diye düşünüyordum da kafede falan da takılıyorlar ya bunlar. Neyse hani alt tarafı kafeye gidiyorsun. Parti, doğum günü partisine gidiyorsun. Hani bu ne abartı, bu ne süs. Hani biz de mesela doğum günlerine giderken tatlış tatlış elbiselerimizi giyer böyle fıtı fıtı giderdik de. Yani pantolon crop işte e, böyle sosyal medyada artık adını da bilmiyorum bu arada. Gerçekten yaşlandığımı hissediyorum. Adını bilmediğim şeyleri takıyorlar. <laughs> Ay ben mi çok geride kaldım, çocuklar mı çok ileride, ben artık anlayamıyorum gerçekten. Neyse cime ve en kötüsü de ne biliyor musunuz? Özgün değiller. Ee, yani tamam küçük bir çocuktan e, çok böyle kendini ifade etmesini, özgün bir kişilik oluşturmasını tamam bekleyemeyebiliriz ama resmen sosyal medyada kişilerin kopyası oluyorlar, anladınız mı? Özgünlük gelişebilen bir şeydir. Hani onu taklit edersin, onu taklit edersin. Değişirsin, gelişirsin ve kendini bulursun. Olay budur zaten. Ama bu çocuklara o fırsat verilmiyor. Çocuklar direkt doğduğu gibi sosyal medyadaki kişileri takip etmeye başlıyorlar ve onlara bürünüyorlar. Kendi karakterlerini oluşturamıyorlar. Sonra da varoluşsal sancılar çekiyorlar. Yani ay ben kimim, yok kendim gibi hissetmiyorum, yok evim gibi değil falan. Çünkü başka birinin hayatını yaşamaya çalışıyorsun. O yüzden kendini kendin gibi hissedemiyorsun. Mevzu bu aslında. Ha bunu biz de yapıyoruz bu arada. Küçük çocukların üzerine şimdi şey bırakmayayım ama büyüyoruz mesela, genciz ya da büyüyüz, yetişkiniz. Bakıyoruz ya diyoruz insanlar nereleri geziyor bilmem ne, biz hala evde oturuyoruz. Adamlar işte iş kurmuşlar, deli para kazanıyorlar falan. Yok öyle bir şey. <laughs> Yok öyle bir şey yeğenim ya, ne alakası var falan. Hani biz hala işte şeyi bulamadık bilmem ne falan diye düşünüyoruz. Yaşlılara geliyoruz, onların da farklı problemleri var. Şimdi o kadar da hitap edemiyorum yani. Tamam yaşlıyız, yaşlandık diyoruz da o kadar da değil.
Neyse hani her neslin bir problem oluyor. Sosyal medya hayatı çok çok etkiliyor yani. O yüzden minimum düzeye indirmek çok daha sağlıklıdır muhtemelen. Daha başarabildim mi? Hayır. Ama en azından bağımlı düzeyde miyim? Asla değilim. E, denemiştim yani, böyle bıraktın mı bıra- tam bırakabiliyorsun yani. Mümkünse de sosyal medyaya girmeyin. Girmeyin abi. Yani gerçekten bu kadar boş bir uygulama yok. Yani ne olacak abi? İşte gününü paylaşıyorsun falan filan. Bir insanla zaten çok yakınsanız hayatınızı görmesini istediğiniz insanlar genelde çok yakınlarınızdır. Ee, ve o insanlar zaten sizinle irtibat halinde olduğu için iyi kötü bir şey bilirler yani. Bir düğün var mesela, arar davet edersin ya da işte diyor dersin işte kanka bak bugün işte şu, şu akrabamın düğününe gidiyorum falan. Haberi olur zaten. Hatta ne giyeceğini bazen onunla birlikte seçersin. Tamamdır. Maksimum sosyal medyadan alınabilecek üç beş verimli şey var. Birincisi dediğim gibi bakın böyle fikir paylaşma. Allah, bir şeyleri kırıyoruz hatta. Fikir paylaşmaktır, işte içerik üretmektir falan, bu tarz şeyler için kullanabilirsiniz ve gerçekten çok güzel içerikler de var. Şimdi iyice kötülemeyelim uygulamaları ama bilim üzerine, işte kültür üzerine ya da insanları bilgilendirmek üzerine içerikler yapabilirsiniz. Gerçekten bunu çok iyi başaran insanlar var. Hani bunun üzerine kullanılabilir. İkincisi insanlarla tanışmayı çok kolaylaştırıyor. Bunun çok e, uç noktaları var. Hani kötü yanları da var, iyi yanları da var ama şu an ondan bahsetmeyeceğim. Mesela etkileşiminizi sağlayabiliyorsunuz. Ya da çevrenizde mesela birin var, onunla tanışmak istiyorsunuz ama adım atamıyorsunuz gerçek hayatta. Ne yapıyorsunuz? Sosyal medyadan ekliyorsunuz. İlla bir konuşma başlıyor da bir etkileşim oluyor falan. Daha rahat tanışıyorsunuz, kaynaşıyorsunuz mesela. Onun da çok büyük etkisi var. Bunun dışında ben çok bir yararı olduğunu düşünmüyorum. Ve sosyal medyada en önemli şeylerden biri, şimdi hazır bu konuya gelmişken onu da söyleyeyim. Genelde anonim bir kimlik oluşturabildiğiniz için normal hayatta söylemeye çekineceğiniz, utanacağınız şeyleri çat çat söyleyebiliyorsunuz. Yani anonim kimliğin arkasına saklanmak, kısacası klavye delikanlılığı yapabiliyorsunuz. Öyle. Ya bunun olumlu yanları da var, olumsuz yanları da var ama bence sosyal medya dediğim gibi faydalı içerikler dışında çok boş bir platform. En azından şimdi isim veremediğim ama sizin az buçuk anladığınız full aşağı kaydırmalı videoların olduğu platform pek mantıklı değil. Platformlar diyeyim hatta, bir tane değil ki bunlardan birçok var. Gerek yok. Yani tabii ki kendi hayatınız, siz bilirsiniz ama ben mümkün mertebe uzak durmaya çalışıyorum. Durabiliyor musun derseniz hayır. Günlük iki saat kaydırma sürem var yani. Ama bırakacağım, inanıyorum. Öyle. Gençlerimizi kötü etkilediğini düşünüyorum. Çocuklar olsun, gençler olsun, yetişkinler olsun kötü etkileniyoruz. Yani insanların hayatlarını görüp sürekli bir kıyaslama içine giriyoruz. Yani bu güzellik olur, yurt dışı gezileri olur, hayat standartları olur. Sürekli bir kıyaslama içerisindeyiz. Hiçbirimizde şükür özelliği kalmadı. Yani bir kere de demiyoruz yani. Adam diyoruz üç katlı villada kalıyor bilmem ne. Bir kere de şükretmiyoruz başımızı sokacak evimiz var diye falan. Bunu ben yapmıyor muyum? Ben de yapıyorum bu arada. Sizi suçluyorum gibi düşünmeyin sakın.
Ee, öyle yani arada, arada değil. Durup kendimize bakmamız gerekiyor. İnsanlarla kendimizi kıyaslamayı kesmemiz gerekiyor. Yani unutmayın, herkes gitse de kendi kendinize kalıyorsunuz. Onun için kendinizi düzeltmeye çalışın her şeyden önce. Yani gece yastığa kafanızı koyduğunuzda deyin ki ben iyi bir insanım, vicdanım çok rahat, yapabileceğim her şeyi yaptım. Rahatla uyuyun abi. Gidin aynanın karşısında bakın, ben deyin sağlıklıyım, yürüyebiliyorum, işte ne bileyim kendimi nefes alabiliyorum deyin yani. Bakın kendinize ve ben hayattayım deyin ya, en basitinden bu. Gidip sosyal medyada aman şu şunu almış bunu almış deyip abuk subuk şeyler almayın. Durup düşünün yani. Ha ben şunu beğendim deyip bir şey alın. Birinden gördüğünüz için değil. O şeyi görüp beğendiğiniz için alın mesela. Anladınız mı? Hayatı kendiniz için yaşayın biraz da. Bunu bencil olun manasında demiyorum. Ama başkalarını taklit etmek yerine kendi özgün fikirlerinizi bulun. O şekilde. Şükretmeyi unutmayın. Hayatta yani şükredeceğiniz inanın bana çok şey var. İnsanları taklidi ve abuk subuk şeyleri, vakit kayıplarını bırakın. Yani emir vermek olarak da düşünmeyin bunları. Bir dost tavsiyesi olarak düşünün sadece. Hayat inanın çok kısa. Yani tahmin edebileceğinizden daha kısa. Öyle. Ona güzel şeyler sığdırmaya çalışın. Dediğim gibi gece uyurken vicdanınız sızlamasın. Mutlu olun. Mutlu bir şekilde uyuyun. İyilik yapmaya çalışın. İyiliği yaymaya çalışın. Ve unutmayın, öyle herkes şey demek kolay işte. Ya işte şöyle dostum olsa işte sırtım yere gelmez demeyin. O dost siz olun mümkünse. O iyi insan, o herkesin imrendiği iyi insan siz olmaya çalışın. Evet, bunun zor yanları var mı? Var. E, riskli yanları var mı? Var. Evet, ama risk almayacağınız şekilde yapın o zaman iyiliğinizi. Yani iyilik yapmanın bir ton şeyi var yani en basitinden hayvanlar nankör değildir. Kediler aksine bahsedildiği gibi nankör değildir. Gidin bir hayvan besleyin. O da size müthiş vicdani bir rahatlık sağlayacaktır. İlla bir insana yardım edin demiyorum. Ha yardım edirseniz, ede-, edirseniz, ederseniz güzel olur mu? Olur. Bu kadardı. Daha fazla konuşmayayım. Yoruldum artık, nefesim kesilmeye başladı. Sizleri öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.